Eskişehir Arkeoloji Müzesi'nde kullanılan dokuma ağırlıkları üst tarafta bir numaralı yerde görünenler, iki numaralı kısımda olan yuvarlak olanlar ağırşak dediğimiz yine dokuma amaçlı kullanılan, yünden ip elde etmek amacıyla kullanılan malzemeler. Yine Frig döneminde e, kolyeler, kolyelerin üzerindeki desenlere baktığımız zaman su yolu desenlerini de görebiliyoruz. Yatay çizgili desenlerin çok sıklıkla kullanıldığını burada görebiliyoruz. Benzer şekilde üst tarafta pişmiş topraktan yapılmış kaplar var. Kaplarda da o meander şekli, yani su yolu şeklinin burada da kullanıldığını çok net bir şekilde görüyoruz. Frigler için e, tarım ve hayvancılıkla çok ilgilendikleri için tüm hayvanlar onlar için çok değerliydi ve kapların üzerine mutlaka bunları resmederlerdi. Burada da kuş figürlerin olduğu topraktan pişmiş kap parçaları görüyoruz. Yine Frig döneminde kullanılan taslar burada görüyoruz. Bunlar pişmiş topraktan yapılmış taslar. Frig döneminde metalden yapılan taslar da yine burada var. Ee, bu müzede örneğini şu an göremedim ama bu tasların ortası yuvarlak, içeriye doğru bombili olanları günümüzde hala Frig tası olarak bilinmektedir. Hamam tası olarak kullanıyoruz. Ee, İstanbul tipi tas da olarak biliniyor bizim Türkiye'deki hamamlarda, özellikle Eskişehir bölgesindeki hamamlarda. Bu tasların ilk kez Friglerde kullanıldığını, metal olarak Friglerde kullanıldığını biliyoruz. Frig dönemi dediğimiz zaman aklımıza gelen en önemli şeyler fibulalar. Yani e, çatal iğne dediğimiz günümüzde de kullanılan fibulaların çok daha estetik ve çok daha e, yapımı zor olan metallerden yapılmış. Küçükleri var, büyükleri var. Günümüzde de hala sapasağlam gelmiş. Bunlardan yüzlercesi Eskişehir, Kütahya, Ankara tarafındaki müzelerde bulunmakta. Şu an Eskişehir Arkeoloji Müzesi'nde bu ve arkamdaki standta bu fibulalardan var. Biraz önce bahsettiğim fibulaların devamları. Burada da görüyorsunuz çok e, estetik değeri yüksek olan sağlam malzemeden yapılmış fibulalar var. Şurada görüyorsunuz yay mekanizmasını. Kilitlendiği zaman sert kalıyor. Kilitini açtığımız zaman olduğu yerden çıksın, eski konumunu, açık konumunu alsın diye. Tabi bazılarında o iğne kısımları deforme olmuş.
Savaşçı bir toplum olduğunu biliyoruz. Burada ok uçları, avcılık için kullanılan ok uçları çok sayıda görünüyor. Yine uzun, büyük. Şu ortadaki ince olan belki de fibulalardan bir tanesinin ucu olabilir ama burada ok ucu olarak koymuşlar. Ok olması için biraz ince bir malzeme. Yine burada ok uçları devam ediyor. Ee, yine Friglerde, Frig döneminde firkete, yani işte saçımızı, bayanların saçını toplamak için kullandıkları firketelerden de ya da kıyafetleri birbirine tutturmak için kullanılan firketelerden de bol miktarda örnekleri var. Frig döneminde sık karşımıza çıkan malzemelerden bir tanesi de ya da motiflerden bir tanesi de gamalı haç motifinden yapılmış malzemeler. Ne anlama geldiğiyle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamadım ama gamalı haç da e, Friglerden günümüze gelen desenlerden bir tanesi. Anadolu'da da hala günümüzde gamalı haç desenli kilimler, halılar dokanmaya, dokunmaya devam etmektedir ve Anadolu'dakilerin bir farkı gamalı haçların ucu kıvrıktır içeriye doğru. Tam bu şekilde e, gamalı haç değil, uçları biraz kıvrık olan gamalı haçlar e, günümüzde Anadolu motiflerinde hala kendine yer etmektedir. Burada da Frig döneminden kalan halkalar ya da yüzükler diyebiliriz. Frig döneminden günümüze kalmış bir bronz kemer. Friglerin demircilikte ne kadar ileri olduğunu biliyoruz. Üzerindeki işlemeler şu anda çok net olarak görünebiliyor. Aslında orada bir hikaye anlatımı var. Burada gördüğünüz gibi atın üzerine binmiş insanlar. Av sahnesi olabilir. Çünkü bol miktarda kuş ve sanki sağ tarafta, sol tarafta da balık e, figürleri var. Yine üst ve alt tarafta da bulunan su yolu, ünlü bizim su yolu kemerimizin e, motifi burada görünmekte. Şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. Desenlerimiz bunlar. Frig döneminde ana tanrıça Kibele heykelinin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Günümüzde de hatta Kibele bir Frig tanrıçası olarak bilinmektedir. Burada da kemiklerin üzerine işlenmiş Kibele motifleri görünüyor çok net bir şekilde. Bunları dini ayinlerinde yanlarına koyarak, hatta bazen toprağa dikerek e, ilahi bir güç Olduklarını düşündükleri için Kibele tanrısı, tanrıçasının yanlarında bulunmalarını istiyorlardı. Ya da savaşa giderken, çiftçilik yaparken bu figürlerin yanında olması onlara güç veriyordu. Savaşçı bir toplum olan Friglerin baltaları ve ok ucu görünüyor. üç numaralı yerde görünen balta ucu günümüzdeki baltaların neredeyse aynı, birebir aynı estetikte ve sağlamlıkta yapılmış balta ucu görüyoruz. Alt tarafta da ok ucu var. Friglerin savaşçı ve aynı zamanda avcı bir toplum olduğunu biliyoruz. Hayvan figürlerinden ve savaşçı olduğunda hem yazıtlardan hem de Ege tarafındaki başka tarihçilerin yazdığı kaynaklardan biliyoruz. Çok sayıda bu müzede de ok uçları, balta uçları mevcut. Friglerde yonca ağızlı testiler çok yaygındı. Üç yapraklı yonca şeklinde yapılmış testiler Friglerde çok yaygın kullanılıyor. Bunlar su ya da şarap testisi olarak da kullanılıyordu. Ee, daha büyükleri var üst tarafta. Yine yonca ağızlı bir testi. Sağ tarafta üzerine motifleri olan yine yonca ağızlı bir testi bulunuyor. Yine Eskişehir Arkeoloji Müzesi'nde bulunan minyatür kaplar Frigler döneminden kalma. Bu kaplarda su ya da şarap ya da başka bir e, malzeme olması zor gibi görünüyor. Onun yerine ne olabilir? Belki küçük e, kokular olabilir. O amaçla kullanmış olup herhangi bir bilgiye ulaşamadım bununla ilgili. Üzerinde de figürler yok ama bu amaçla olduğu düşünülebilir. Yine burada Frig döneminden kalma dokuma amaçlı kullanılan ağırşaklar görünüyor çok sayıda ve üzerindeki desenler birbirinden tamamıyla farklı desenler var. Yıldız desenli olanı var. Yine düz yatay çizgiler, paralel yatay çizgileri birbirini takip eden çizgilerden yapılmış olan çok sayıda ağırşak var. Bunlar kilim dokumada veya yün dokumada kullanılan, ağırlık yapması için, anlamı için kullanılan malzemeler. Burada pişmiş topraktan yapılanlar ağırlıkta ama biz onun bronzdan yapılanlar olduğunu biliyoruz. Bazı örneklerde de gördük zaten. Yine burada ana tanrıça figürleri var. Yani Kibele figürleri var. Şu ortadaki figürü daha önce herhangi bir yerde görmedim. Sağdaki ve soldaki figürler çok yaygın gördüğümüz ana tanrıça figürleri. Alt tarafta da benzerleri var. Daha basit. Hani belki cepte taşımak için kullanılabilecek ana tanrıça figürleri.
Burada da yine Frigler döneminde kullanılan bilezikler. Bilezikler metalden yapılmış. Metal işlemeciliğine çok ileri olduklarını biliyoruz Friglerin. Burada metal dört adet bilezik var. Alttakinde de bir iğne. Başka örneklerini yine bu müzede gördüğümüz iğnelerden bir tanesi burada görünüyor.